Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlar konu anlatım 3. derste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Doğrusal fonksiyon f R'den R'ye tanımlı olmak üzere fx eşittir ax artı b biçimindeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon diyoruz. Tabii ki uzayda grafikleri bir doğru belirtir. Şunu da değinmeden geçmek olmaz arkadaşlar. Ortalama değişim hızı. Bir fonksiyonun AB kapalı aralığındaki değişim hızını bulmak için yapmamız gereken olay şu. Ordinatlar farkının absisler farkını oranı bulmamız yeterli. Grafikte de gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrusal bir fonksiyonun değişim oranı yani değişim hızı sabit olup doğrunun eğimine yani o doğrunun yatayla yaptığı açının tanjantına eşittir. Örnek 24. F doğrusal fonksiyondur. Fx eşittir m artı 3 x kare eksi 6x eksi 7 ise fm kaçtır? Doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre x'in kuvveti maksimum 1 olmalıdır. X kare terimin burada işine yani bu ifadenin 0 olması gerekiyor. M değerinin eksi 3 olduğunu görüyoruz. Bu bilgiyi hemen bu yazışta yerleştirirsek fx fonksiyonumuz eksi 6 tane x eksi 7 olmalıdır. Bizden f'de eksi 3'ün görüntüsü istendiğine göre eksi 3'ü yerleştirirsek tabii ki 11 cevabına ulaşırız. Örnek 25. F doğrusal fonksiyon olmak üzere f1 eşittir 6 ve f3 eşittir 20 ise fx'in kuralını bulunuz. Doğrusal bilgisi verildiğine göre hemen fx eşittir ax artı b olsun bilgimizi kenara yerleştirelim arkadaşlar. A ve B'yi bulmamız demek zaten fonksiyonu bulmamız manasına geliyor. Bu yazılışta öncelikle x gördüğümüz yere 1'i yerleştirelim. Çünkü 1'in görüntüsünü gördüğünüz gibi biliyoruz. F'de 1 eşittir. X yerine 1'i koyduğumuzda bu kısım a artı b olur. F1'i biliyorduk arkadaşlar. 6. Demek ki denklemimiz 6 eşittir a artı b olur. Aynı ifadede yine x gördüğümüz yere bu kez 3'ü yerleştirelim. F'de 3 eşittir 3 tane a artı b oldu. F3'ün 20 olduğunu biliyorduk. 20 eşittir 3 tane a artı b. Ve bu iki denklemde alttaki denklemden üstteki denklemi çıkartırsak bu kısım 14, bu kısım da 2a olur ki buradan gördüğünüz gibi a bilgimiz 7. 7 ile neyi toplarsak 6 olur. B bilgimiz de tabii ki eksi 1 olmalıdır. Buradan yerleştirmemizi yaparsak fonksiyonumuzun fx eşittir 7 tane x eksi 1 olduğu sonucuna varırız.
Örnek 26. F R'den R'ye ve lineer yani doğrusal bir fonksiyondur. F fonksiyonunun grafiği orijinden ve eksi 2,6 noktasından geçtiğine göre f10'un görüntüsü kaçtır? Orijinden geçtiğine göre arkadaşlar şunu bilin, sabit terim kesinlikle olmaz. Yani fx eşittir ax artı b şeklindeki ifadelerdeki sabitin 0 olması gerekiyor. Dolayısıyla bizim fonksiyonumuz sadece ve sadece ax'tir diyebiliriz. Buradan zaten 0 0'dan geçtiğini görüyoruz. Eksi 2'deki görüntü 6 olacağına göre y yerine 6 yani fx yerine 6'yı koyarak x yerine de eksi 2'yi koyarak a bilinmeyeni bulmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan a bilgimiz de nedir? Eksi 3'tür. Yani fonksiyonumuz neymiş? Tekrar yazalım. Fx eşittir eksi 3 tane x. Buradan da 10'u koyarsak değişken yerine onun görüntüsü de tabii ki eksi 30 olmalıdır. Örnek 27. Aşağıdaki fonksiyonların değişim hızlarını yani eğimlerini bulunuz. Doğrularda bildiğiniz gibi y tek başına bırakıldığında arkadaşlar karşı taraftaki x'in katsayısı tabii ki eğimdir. Yani buradan gördüğünüz gibi eğim bilgimiz 5'tir birinci şıkkımızda. İkinci şıkta y tek başına bırakılmamış. Hemen bırakırsak y eşittir 5 bölü 3 x artı 10 bölü 3 olur ki burada x'in katsayısının yine 5 bölü 3 olduğunu görüyoruz. Üçüncü şıkta da y tek başına değil arkadaşlar. Y eşittir ne olur buradan da gördüğünüz gibi 1 bölü 3 x artı 5 bölü 6. Burada da eğim bilgimiz 1 bölü 3'tür. Ve son şıkkımızda gördüğünüz gibi eğim bilgimiz 4 bölü 9'dur. Örnek 28. F R'den R'ye tanımlanmış fx eşittir 5x eksi 20 doğrusal fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Bu tip yazılışlarda biliyorsunuz ki arkadaşlar x yerine 0'ı koyarsak fonksiyonun y'yi kestiği noktayı bulmuş oluruz. Yani eksi 20'de kesiyormuş 0'a eksi 20. Y yerine 0'ı koyarsak eğer x'i kestiği noktayı buluruz. X'i de 4'te kesiyormuş. Buna göre sağ tarafta kaba taslak bir şekil oluşturursak şöyle yukarıdan aşağı doğru şöyle şu kısım 4, şu kısım tabii ki eksi 20 olmalıdır. Eğim sorulmuyor ama görüyorsunuz arkadaşlar bu doğrunun eğimi de 5'tir. Örnek 29. F reel sayılarda tanımlı doğrusal bir fonksiyondur. Fx artı 1 artı fx eksi 2 eşittir 4x artı 8 olduğuna göre fx'in kuralı isteniyor bizden gördüğünüz gibi. Doğrusal olduğunu biliyorsak arkadaşlar hemen tabii ki fx eşittir diyoruz. Ax artı b olsun.
Ve eşitlikte verilen bilgileri de oluşturmaya çalışırsak, yani f'te x artı 1 eşittir a çarpı x artı 1 artı b. F'te x eksi 2 eşittir a çarpı x eksi 2 artı b. Yapmamız gereken bu iki bilgiyi tabii ki taraf tarafa toplamak. Çünkü niye? Soldaki bu iki bilginin toplamını gördüğünüz gibi biliyoruz. Toplamımız 4x artı 8 oldu bu kısım. Sağ tarafta 2 tane ax eksi a artı 2 tane b olur. Polinom eşitliğinden 4 2a'ya ve 8 de eksi a artı 2b'ye eşit olmalıdır. Buradan da gördüğünüz gibi a bilgimiz 2'dir. Eksi 2 artı 2b de 8 ise eksi 2'ye at 10, 2'ye böl. B bilgimiz de tabii ki 5 olmalıdır. Yani bunları diğerine koyarsak yukarıda arkadaşlar kuralımız 2x artı 5 olmalıdır. Örnek 30. Grafiğe verilen f fonksiyonuna göre kesirin eşitliği nedir? Şimdi burada bir parantez açmakta fayda var arkadaşlar. Bazen grafik olarak verilen bir f doğrusunu ifade etmekte de fayda var. Yani bu doğruyu ifade edersek çok çok daha kolay olur gibi geliyor bana. Uyarı diyorum. Bildiğiniz gibi doğrusal ifadeyi biz şöyle ifade ediyorduk. Y eşittir mx artı neydi? Buradaki m yani x'in katsayısı neydi arkadaşlar? Tabii ki eğimdi. Az önce bahsetmiştik. Şu kısımda yani sabit olan ifade de arkadaşlar y'yi kestiği noktadır. Y'yi kestiği nokta diyelim. Ve bunu şöyle bir balon içine alıyorum, mutlaka bilmemiz gerekiyor. Doğruyu ifade etmeden şöyle görüyorum ben arkadaşlar, grafikte bir kere geniş açı yaptığını aşikarane görüyoruz. Demek ki bu doğrunun eğimi kesinlikle negatiftir. Yani bu açının tanjantını bulmaktansa komşusu olan şu açının tanjantını bularak eğimi bulmaya çalışacağız. Yani önüne de eksi koyacağız. İfadeyi aynen yazalım. Y eşittir diyorum. Eğimimiz nedir? Bakıyorum şu açının tanjantı 3 bölü 2'dir. Eksileri kale almıyoruz. Geniş açı olduğu için de eksiyi koyuyoruz tabii ki. Eksi 3 bölü 2 x. Y'yi kestiği yeri görüyoruz. Eksi 3 demek ki n yerine de eksi 3'ü koyduğumuzda bu doğruyu ifade etmiş olduk. Buradan da f1 zaten bilemediğimiz tek kısım arkadaşlar. F1'i hemen bir yazalım. Nedir? Eksi 3 bölü 2 eksi 3. Yani buradan f1'in eksi 6 eksi 9 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Ve kesirde koyarsak f0 bilgimiz eksi 3 zaten. Eksi 3 artı f1 eksi 9 bölü 2 bölü eksi 9 bölü 2. F eksi 2'nin de 0 olduğunu görüyoruz. Buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Artı 0. Bu düzenlememizi yaparsak buradan da ifadenin 5 bölü 3'e eşit olduğunu görürüz.
Örnek 31. Balıkçı Adem'in tuttuğu balık sayıları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Birinci saatin sonuna kadar 5, ikinci saatin sonuna kadar 9 balık tutmuştur. Buna göre 3 ile 5. saatler arasında tutulan balık sayılarındaki ortalama değişim hızını bulunuz. Tabii ki burada devam edilmemiş ama zaten anlıyoruz biz arkadaşlar burada. Birinci saatin sonunda arkadaşımız 5 balık tutmuş. 1 ile 2 saatleri arasında 4 balık tuttuğunu görüyorum. 9 eksi 5. Burada 7 balık tutulmuş. Burada 9 balık tutulmuş ve burada da 15 tane balık tutulmuş. Kabataslak analitik düzlemde de göstermekte fayda var arkadaşlar. Şöyle bir şekil çizersek. 3. saatte tutmuş olduğu balık sayısı 7 tane. Şöyle 7'yi koyduk. 4. saatin sonunda 9 balık tutulmuş. Yani 3 ile 4 saatleri arasında. Bunu da yazdık. Ve gelelim 5'e arkadaşlar. 5. saatte de 15 tane balık tutmuş arkadaşımız. Dolayısıyla bizden istenen neydi arkadaşlar? Şu kısım. Yani şu bölgelerdeki hızı soruluyor bizden. Yapmamız gereken olay tabii ki 15'ten 7'yi çıkartıyoruz ve zamanları da çıkartıyoruz. 5 eksi 3 yukarısı 8 oldu, aşağısı 2 oldu. Yani bu aralıktaki hızımız 4 olmalıdır. Tek ve çift fonksiyonlar. Bütün x reel sayıları için f eksi x eşittir fx ise bu fonksiyon türü çift fonksiyondur. Eğer ki dengenin sağlanması için eşitliğin herhangi bir tarafını eksi koymamız gerektiğinde denge sağlanıyorsa bu fonksiyon da tek fonksiyondur. Çift fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Tek fonksiyon ise arkadaşlar orijine göre simetriktir. Polinom tipli çift fonksiyonlarda ise arkadaşlar x'in bütün kuvvetleri çifttir. Tek fonksiyonlarda ise arkadaşlar x'in bütün kuvvetleri tektir. Örnek 32. F R'den R'ye tanımlanmış çift bir fonksiyondur. Verilen eşitlik bilgisine göre f4 nedir? Çift fonksiyon olduğuna göre hemen bilgimizi ekleyelim arkadaşlar. Bize anlatılan bilgi f4'ün tabii ki f eksi 4'e eşit olduğu bilgisi. Bunu hemen şöyle bir kutu içine aldıktan sonra x gördüğümüz her yere 4 veya eksi 4 yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. X yerine 4'ü koyuyorum. Komut bu. 3 tane f'de 4 artı 12. 3 tane 4'ün karesi eksi f'de eksi 4. F'de eksi 4'ün ben f4 olduğunu biliyordum. Eksi f4. At bu tarafa 4 tane f'de 4 olur. 3 tane 16 48. 12 çıkartırsak bu tarafta da 36 oluşur. Demek ki buradan gördüğünüz gibi f'de 4'ün görüntüsü 9 olmalıdır.
Örnek 33. F bu kez R'den R'ye tek bir fonksiyon olarak tanımlanmış ve verilen bilgilere göre A nedir? Hemen bilgilerimizi yazalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi f eksi 1 eşittir f1 olursa ne oluyordu arkadaşlar? Tabii ki bu çift fonksiyonun tanımıydı. Eğer eksi koyduğumda herhangi bir tarafa denge sağlanıyorsa, yani şuraya bir eksi koyduğumuzda sağlanıyorsa bu da tek fonksiyonda. Hemen bu bilgiyi kutu içine aldık ki tek olduğuna göre bu dengenin sağlanması gerekiyor. F eksi 1 neymiş? A artı 3 hemen koyduk. F1'in 2a artı 4 olduğunu biliyorum. Eksiyle genişletirsek bu kısımda eksi 2a eksi 4 olur. 2a'yı bu tarafa aldık. 3 tane a oldu ve 3'ü salladık. Eksi 7 oldu. Gördüğünüz gibi a bilgimiz eksi 7 bölü 3 olmalıdır. Örnek 34 yine benzer bir örnek. Fx'in tek olduğu bilgisi verilmiş arkadaşlar ve verilen eşitlik bilgisine göre f3 soruluyor bu kez yine. Hemen bilgilerimizi yine eklemekte fayda var. Bildiğiniz gibi f'te eksi 3 yine aynı şeyleri tekerlemeleri söylüyorum. F'te 3'e eşit olursa çift fonksiyon oluyordu. Herhangi bir tarafa eksi koyduğumuzda denge sağlanıyorsa bunun adına biz tek fonksiyon diyorduk. Bu yazılışta x gördüğümüz yere ister 3 ister eksi 3 koyabiliriz arkadaşlar. F3 sorulduğuna göre x gördüğümüz yere 3'ü yerleştir komutunu veriyorum. Ne olur bu kısım? 27 çarpı f'de eksi 3. Artı 2 kere 3 6 olur bu kısım. 6 tane f'de 3 eşit olmalı 7'ye. F'de eksi 3'ün eksi f3 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani şu kısım yerine ben eksi f'de 3'ü yerleştirirsem eksi 27 tane artı 6 tane ne olur? Eksi 21 tane f'de 3 oluştu bu tarafta ve 7. Ve burada hemen düzenlemenizi yaparsanız f3'ün eksi 1 bölü 3 olduğu bilgisine ulaşırız. Örnek 35. F fonksiyonu y eksenine göre simetrik fonksiyondur. Verilen eşitlik bilgisine göre fm kaçtır? Arkadaşlar dikkatli bakarsanız y eksenine göre simetrik bilgisi bize verilmiş. Bu ne demektir? Tabii ki fonksiyonumuzun çift fonksiyon olduğu bilgisi manasına geliyor. Polinom tipli çift fonksiyonlarda bildiğiniz gibi x'in bütün kuvvetleri arkadaşlar çift olması gerekiyordu. Öncelikle şu kısmı şöyle yazmakta fayda var. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu nedir diyebilirler. Şurası eksi 3 tane m eksi 5 çarpı x üzeri 0 arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kuvveti 0 olan terimler 1'dir. Dolayısıyla şurada bu yazılışta x'in kuvveti 1 olduğu görülüyor. Yani katsayısı mutlaka 0 olması gerekiyor. Yani m bilgimizin eksi 4 olması aşikar. Bu bilgiyi koyarsak f'te x bilgimiz ne olur arkadaşlar? Eksi 6 tane x'in karesi. Şurada diğerini koyarsak artı 7 olur. Sonrasında eksi 4'ü koyup hesaplayabilirsiniz. Eksi 6 çarpı eksi 4'ün karesi artı 7 aradığımız cevaptır.
Örnek 36 yine benzer bir örnek. Fx fonksiyonu orijine göre simetrik ise verilen eşitlik bilgisine göre f'te a eksi b'nin görüntüsü kaçtır? Fx'in orijine göre simetrik olduğu bilgisi verilmiş arkadaşlar. Bu ne demektir? Tabii ki burada fonksiyonumuzun tek bir fonksiyon olduğu bilgisi verilmiş. Şunu da eklemekte fayda var çözüme geçmeden. En sağdaki şu yazılış arkadaşlar a eksi b çarpı x üzeri 0 olarak gösterilebilir. Sıfırın dışında biliyorsun bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Polinom tipli bir yazılış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tek fonksiyonda olduğuna göre x'in çift kuvvetlerinin olmaması gerekiyor. Yani x üzeri sıfırlı terim olmaması gerekiyor. X kareli terimin olmaması gerekiyor. Buradan da gördüğünüz gibi a bilgimiz 5 ve b bilgimiz de kesinlikle 4 olmalıdır. Fonksiyonu tekrar ifade etmeye çalışırsak 5 artı 3 burası 8 tane x'in kübü. Burası da 9 eksi 3 yani 6 tane x olur. Bizden sorulan f'te a eksi b'ydi. Yani f1 bilgisi soruluyor arkadaşlar. F1'in de buradan 14 olduğunu görmüş oluruz. Parçalı fonksiyon. Tanım kümesinin farklı aralıklarında kuralı değişen fonksiyonlar olduğunu biliyoruz. Örnek 37. Parçalı bir fonksiyon verilmiş. F5 artı f0 eksi f eksi 4'ün görüntüsü soruluyor bizden. Hemen bakalım arkadaşlar. F'te 5 kimmiş? Hangi aralığa düşüyor? Üstteki aralığa düşüyor tabii ki. 5'i koyarsak görüntümüz eksi 1. F0 bakıyoruz. Bu aralığın içinde 0 arkadaşlar. Görüntüsü tabii ki 3 olmalıdır. F'te eksi 4'ü hemen bulmaya çalışalım. O da tabii ki en alttaki bölgenin içinde. Yani görüntü 16. En alttaki eşitliği eksiyle çarparak taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Ve bu işlemi yaparsanız sağ taraftaki cevabın eksi 14 olduğunu görürüz. Örnek 38. Gerçek sayılarda tanımlanan parçalı bir fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi f-7 ile f2'nin toplamı soruluyor bu kez. Dikkat etmeniz gereken husus bu kısım x değil arkadaşlar, x eksi 4. Değişen bir şey yok. Çok basit arkadaşlar soru. Önce f't eksi 7'yi bulmaya çalışalım. Şöyle. Şu kısmın eksi 7 olması için arkadaşlar tabii ki x gördüğümüz yere eksi 3 yerleştirmemiz gerekiyor. Eksi 3 hangi aralığın içinde? Üstteki. Eksi 3'ü koyduğumuzda görüntünün 11 olduğunu buluruz. F'te 2. 2 olması için şu kısmın 2 olması için tabii ki x yerine 6 koymamız lazım. 6 hangi aralığın içinde? Alttaki. 2 kere 6 12. 6 da burada var. Demek ki f'te 2'nin görüntüsü de 18 olmalıdır. Toplam bilgisi sorulduğuna göre demek ki aradığımız cevap 29 olmalıdır. Örnek 39. Bu kez de parçalı bir fonksiyonun grafiğini çizmemiz isteniyor bizden. Kabataslak sağ tarafta şöyle çizmeye çalışalım arkadaşlar. R'den R'ye çalıştığımı düşünüyorum öncelikle. Y1 doğrusu, Bu olsun. Yani y1 eşittir 2x doğrusu. İkinci doğru da görüyorsunuz y eşittir eksi x doğrusu. Yani ikinci açıortay doğrusu olduğunu biliyoruz. Bu da y2 doğrusu eşittir eksi x. Bizi ilgilendiren kısımlara geldiğimizde ise x'in negatif olduğu kısımda diyor ki 2x'i çiz. X'in negatif olduğu kısım burası arkadaşlar. Tabii ki açık olması gerekiyor şu kısmın. Yani şuradan başlayarak şöyle eksi sonsuza kadar gidiyoruz. X'in 0 ve pozitif olduğu bölgelerde ise eksi x'i çizmemiz isteniyor bizden. Burada da bu kısmı çiziyoruz şöyle. X'in pozitif olduğu kısım çünkü burası. Yeşille göstermiş olduğum kısımlar bu parçalı fonksiyonun grafiğini ifade ediyor arkadaşlar. Yine benzer bir grafik sorusu örnek 40. Hemen kabataslak çizmeye çalışalım şöyle. Y1 doğrusu x eksi 4'müş. Yani x yerine 0 koyarsam y'yi eksi 4'te kesecek. Y'ye 0 koyarsam x'i 4'te kesen şöyle eğimi 1 olan bir doğru çizelim. Tık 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 tamam. Şurası eksi 4, şurası da artı 4. Bir de y2 eşittir. Bunun ismini bir yazalım öncelikle. Y1 eşittir x eksi 4 dedik. Bir de y2 eşittir 6 sabit doğrusu var. O kısımda şöyle x'e paralel olan bir doğru tabii ki. Şurası 6. Bunun ismi de y2 eşittir 6 doğrusu. Parçalandığı kısmı görüyoruz arkadaşlar. 3. 3 apsisli nokta şurası olsun. Buradan hafifçe yukarı doğru çıkıyorum. Ve koyu çizmemiz gereken kısımlar. 3'ün sağ tarafında x eksi 4'ü çizmem gerekiyormuş. Yani şu kısım x eksi 4 şurası olduğuna göre şöyle bir içi boş olacak arkadaşlar öncelikle. Yukarıya doğru artı sonsuza doğru şöyle bir çiziş gerçekleştirdik. Sonrasında 3'ün sol tarafında ise eşitlik varmış. Sabit olan doğruyu çiziyoruz. Burası dolu. Şu şekliyle eksi sonsuza kadar giden yeşil bölge parçalı fonksiyonun grafiğini ifade eder. Örnek 41. Gerçek sayılarda tanımlanan fx fonksiyonu için mutlak fx eşittir 14 denkleminin çözümü nedir? Mutlak değer bilgimizden şu yazılışın arkadaşlar f'te x eşittir 14 ve f'te x eşittir eksi 14 olduğu aşikar. Şimdi fx'in 14 olduğunu düşünürsek, yani görüntü 14 olması gerekiyormuş. X kare eksi 2'nin 14 olması için x yerine gelmesi gereken sayılar artı 4 ve eksi 4'tür. Ama x'in 3'ten küçük olması gerekiyormuş. Demek ki x yerine sadece ve sadece o bölgede eksi 4 yerleştirebiliriz. Ve diyelim şimdi alt kısım 14 olması için bakıyorum şimdi. X yerine 6 gelmeli. 6 peki 3'ten büyük bir sayı mıdır? Evet doğru. İkinci kökümüzde neymiş arkadaşlar? 6. Eksi 14'e gelirsek üst kısmı zaten eksi 14 olması mümkün değil. Çünkü bir şeyin karesi eksi 12 olamaz.
Alt kısım peki eksi 14 olabilir mi? Olur. X yerine eksi 8 koymamız da mümkün olur. Ama eksi 8 3'ten büyük bir sayı olmadığı için o da bizim işimize yaramıyor. Dolayısıyla çözüm kümemiz neymiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi iki tane sayıymış. Eksi 4 ve 6. Mutlak değer fonksiyon. Mutlak değer bilgimiz varsa zaten olay çok çok basit. Mutlak değer içindeki ifade eğer pozitifse aynen dışarı çıkar. Eğer negatifse eksiyle çarparak dışarı çıkartıyoruz. Yine grafik çizimiyle yolumuza devam edersek arkadaşlar örnek 42. Gerçek sayılarda tanımlı fx eşittir mutlak içinde x eksi 7'nin grafiği isteniyor bizden. İki yolla yapalım bu örneği arkadaşlar. Birinci yolumuzda parçalı şekli az önce öğrendiğimiz şekillerle yapmaya çalışırsak. Kritik noktanın 7 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani x 7'den büyükken ne olur ifade? X eksi 7 olur. X 7'den küçükken ne olur? İfademiz eksi x artı 7 olur. X 7 iken ne olur arkadaşlar? Tabii ki 0 olur ifade. Yani eşitliği buraya da koysak buraya da koysak denge bozulmuyor. Kabataslak şöyle bir grafiği oluşturmaya çalışalım. Eğimi 1 olan y'yi eksi 7'de kesen şöyle bir doğru. Bu y1 doğrusu olsun. Yani x eksi 7. Diğeri de eğimi eksi 1 olan şu şekliyle giden gene 7'den keserek geçen bir doğru. Y2 doğrusu eksi x artı 7. Şu kısmın 7 olduğunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Şu kısımda eksi 7, şu kısımda artı 7. Bizi ilgilendiren kısımları şimdi koyuyla çizmeye çalışalım. 7'den büyük olan kısımlarda arkadaşlar x eksi 7 yani eğimi 1 olan doğruyu çizmemiz gerekiyormuş. Şöyle çiziyorum sonsuza kadar. Ve 7'den küçük olan, eşit olan bölgede de eğimi negatif olan çizgiyi çizmemiz isteniyor bizden. Grafiğimiz bu şekliyle bitiyor arkadaşlar. İkinci yolda da mutlak değer bilgisini görmeden şöyle y eşittir x eksi 7'nin grafiğini kabataslak çiziyoruz öncelikle arkadaşlar. Eğimi 1 olan x eksenini 7'de ve y eksenini eksi 7'de kesen şöyle bir doğruyu çizdik. Sonrasında mutlak değeri düşünürsek, yani şurayı ben bir tane mutlak koyarsam arkadaşlar tabii ki sağ taraftaki görüntü yani ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Negatif kesinlikle olamaz. O zaman altta kalanın canı çıksın diyoruz. X eksenini aynı gibi görerek şöyle bir alttaki çizginin simetriğini alıyoruz arkadaşlar. Yani burası da bu şekliyle sonsuza kadar yukarı doğru sağlı solu giden bir doğru karşımıza çıkıyor. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar sağlıkla kalın.